Merhaba sevgili dostlar. Bugün size beş Haziran'da gerçekleşecek ay tutulmasından ve bizleri nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. Görünümü çilek, tadı acı biberle boy ölçüşen bir dolunay. beş Haziran iki bin yirmide Yay burcunda gerçekleşecek ay tutulması en iyi böyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Strawberry Moon Eclipse adı verilen bu durumunda ay, dünyamızdan çilek pembesi gibi görünecek. Asya, Afrika ve Avustralya'dan gözlemlenebilecek. Adıyla görünümü taban tabana zıt etkileri ise neler, şimdi onlara bakalım. Hepimizin yaşamında kadersel olaylara sebep olan Kuzey ve Güney Ay düğümlerinin İkizler Yay aksına geçişiyle yaşayacağımız ilk tutulma olması, konuların da hangi yönde gerçekleşeceğinin ipuçlarını veriyor bize. Dolayısıyla İkizler Yay burcu olanlar, yükseleni veya kişisel gezegenleri bu burçlarda yer alanların hayatlarında daha büyük değişimler olacağı kaçınılmaz. Ay tutulmaları sonlandırma enerjisine sahiptir. Bu ay yaşanacak iki tutulmayla hayatımızda radikal değişimlere yol açacak kararlar alacağımızı ve stresli bir süreçten geçeceğimizi gösteriyor bize. Bir dönemi, bir olayı, ilişkiyi, ortaklığı ve buna benzer konuları ayın tutulduğu ve etkisinin devam ettiği zamanlarda bitiririz. Bu durum her zaman kendi isteğimizle olmayabilir. Oysa sistem böyle çalışır. Bırakamadıklarımızı bırakmak, değiştiremediklerimizi değiştirmek için bir fırsattır aslında bitişler. Her sonlanmanın yeni bir başlangıcın işareti olduğu gerçeği de göz kırpar bize. Bu tutulma ilişkileri, ortaklıkları oldukça etkileyecek. Buraya kadar bireysel etkilerinden bahsettik. Peki toplumsal bazda nasıl etkiler ay tutulmaları? Biraz da ona bakalım. beş Haziran ay tutulması Mars'ın agresif enerjisi ve Neptün'ün bulanık ve karmaşık enerjisiyle birleşip inançları, ideolojileri, eğitimi, değişik fikirleri de temsil eden Yay burcunda gerçekleşeceğinden saydığımız tüm bu konularda ülkemizde ve dünya genelinde gerginliklere sebep olabilir. Yine Neptün'ün etkisiyle su ile ilgili aklımıza gelen her konuda, örnekse şiddetli yağmurlar, seller, heyelan, denizlerle ilgili kasırga, deniz kazaları, tsunami, deniz kenarı yerleşimlerinde orta ölçekli depremler yaşanabilir. Olayların gerçekleri gizlenebilir, aldanmalar, kafa karışıklıkları yaşanabilir. Venüs'ün de geri harekette oluşuyla ekonomi alanında zorlanmalar, paranın değersizleşmesi söz konusu olabilir. Yeni normal hayatımıza başladığımız bugünlerde tutulmanın sağlık konularında özellikle bulaşıcı hastalık, psikosomatik hastalıklar, uyku bozuklukları, depresyon gibi etkilerinin de olabileceğini hatırlatmakta fayda var. Virüslere karşı tedbir elden bırakmayarak ruhumuza iyi gelecek dua, meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da sokak hayvanları ile ilgilenmek bu süreci daha rahat atlatmamıza yardımcı olabilir. Her ne oluyorsa bütünün hayrınadır. Kaos düzene, düzen kaosa. Görüşmek üzere. Merhaba.